Bugün de Aziz Valentine'ın özel gününde Ortaçağ götlerinin temizlenme tarihine bir göz atmayı düşündük. Geç Ortaçağ döneminde en samimi saray mensuplarından biri olan ve sandalye anlamına gelmeyen dışkı bakıcısı bir şeydi. Bu bizi düşündürdü ve popo silme tarihinin oldukça ilginç olduğunu fark ettik ve paylaşmak için sabırsızlandık. Yani mutlu Sevgililer Günü ve Ortaçağ deliliği ile dip temizliğine hoş geldiniz. Kenarları pürüzlü. Medeniyetin başlangıcından itibaren insanların anal hijyen için kullandığı doğal araçların çeşitliliğini sadece tahmin edebiliriz. Muhtemelen yosma, tüyler, yapraklar, çim, kürk, çubuklar, kendi elleri veya belki de başkasınınki bir noktada kullanılmıştır. Ayrıca su veya karla durulamada yapılmıştır. Yunanistan'ın Girit adasından bir Tunç Çağı medeniyeti olan Minosların yaklaşık 4000 yıl önce ilk sifonlu tuvaleti icat ettikleri düşünülüyor. Antik Yunanlılar kendilerini silmek için ya çakıl taşları, posoi ya da ostraca adı verilen kırık çömlek parçalarını kullanırdı. Klasik Atina'da bir vatandaşı sürgün etme kararı alındığında sürgün edilecek kişinin adı bir ostraca parçasına yazılarak oylama yapılırdı. Oylamayla bir kişi şehirden 10 yıllığına sürgüne gönderilebilirdi. Ostracizm terimi buradan başlar. Araştırmacılar bir oyun parçalarının sürgün edilen kişinin adını kirletmek için popo silme işlemi için yeniden kullanılmış olabileceğini öne sürmüştür. Akdeniz çevresindeki Yunan ve Roma tuvaletlerinde birçok persoy bulunmuştur. Atina'daki merkezi halka açık alan olan Agora'da Persoi'nin çapları 3 ila 10 santimetre arasında değişmekte ve popo hasarını en aza indirmek için düz kenarlara sahip olmaktadır. Ancak bu tür kaba aletlerin uzun süreli kullanımının son derece ağrılı bir popo ve dış hemoroid olasılığına yol açmış olması muhtemeldir. Milattan önce 6. yüzyıla ait bir Yunan şarap kupası İtalya'nın Orvieto kentinde keşfedildi. Resimde bir adam dengesini korumak için bir elinde bastonla diğer elinde poposunu temizlemek için çakıl taşıyla çömelmiş gösteriliyor. Bir antik Yunan atasözü tasarruflu olmanın faydalarını vurgulayarak bir kişinin poposunu silmek için 3 taş yeterlidir der.
Zor bir durum. Roma'nın toplu tuvalet kalıntıları eski imparatorluğun her yerinde bulunabilir. Göğüs yıkama için ahşap bir çubuk üzerinde bir sünger kullanıldığı düşünülüyor. Tersorium adlı çubuk tuvaletin önündeki su kanalına daldırılır ve kullanıcının vücudunu temizlemek için latrinenin altındaki deliğe sokulurdu. Sonrasında yıkanıp tuzlu su veya sirke dolu kovada bir süre bekletilip tekrar kullanılırdı. Tam olarak en hijyenik fikir değil. İlk yüzyılda Romalı filozof Seneca genç bir Alman gladyatörün bir amfiteyatronun tuvaletlerine saklandıktan sonra tuvalet çubuğunu kendi boğazına iterek intihar ettiğini bildirdi. Evet, bunu düşün Seneca. Biraz otur ve bunun hakkında düşün Seneca. Yazdığı gibi alıntı sıkışmış pisliğin temizlenmesi için süngerin yerleştirildiği çubuğu tamamen boğazına soktu. Tersorium'un bugünkü modern tuvalet fırçası gibi kullanılmış olabileceğini düşündüğünüzde oldukça korkutucu. Milattan sonra 79'da Vesüv Yanardağı'nın patlamasıyla gömülen İtalya'daki Herculaneum kasabasının kanalizasyonunda küçük bez parçaları bulundu. Bunlar vücut silmek için kullanılmış olabilir. Ancak o dönemde bez pahalı ve el yapımıydı. Bu yüzden bunu arka kısım için kullanmak savurganlık olurdu. Daha yapışkan ol. Çin'de çok yetenekli politikacı Yan Zizou'nun alıntı yaptığı 5 klasikten veya bilgelerin isimlerinden alıntılar ve yorumlar olan kağıdı tuvalet amaçlı kullanmaya cesaret edemem dediği 6. yüzyıla kadar tuvalet kağıdı kullanımına dair bir referans vardı. Bugün okunan bazı gazeteleri elde edebilseydi keşke. 851 yılında daha sonraki Tang Hanedanı döneminde Çin'e seyahat eden bir Arap alıntı yaptığı Çinliler ihtiyaçlarını giderdikten sonra kendilerini suyla yıkamazlar, sadece kağıtla silerler, dedi. 14. yüzyılda sadece Zhejiang eyaletinde yılda 10 milyon paket, 1000 ila 10.000 sayfalık tuvalet kağıdı üretildi. 1393 yılında Ming Hanedanı döneminde başkent Nanjing'deki sarayda kullanılmak üzere yıllık 720 bin sayfalık tuvalet kağıdı tedarik edildi. İmparatorluk kayıtlarına göre İmparator Hongwu'nun ailesi özel üretim, parfümlü 15 bin sayfa ekstra yumuşak kağıt kullanmıştır. Ancak herkes tuvalet kağıdına bu kadar hayran değildi. 16. yüzyıl Fransız yazar ve mizahçı François Rabelais kurgusal karakteri Gargantua'nın dışkıladıktan sonra poposunu silmek için çeşitli yollar araştırdığını yazar. O bir bayanın kadife maskesinden ki bu ona alıntı yaparak temelinde en hoş hissi verdi. Bir alıntıya kadar Mart doğumlu bir kedi denedi ancak pençeleri tüm perineumunu ülserleştirdi.
Kağıtların arka yüzünü silmek için kullanıldığında testislerde leke bıraktığından alıntı yaparak kağıdı en iyi temizlik yöntemi olarak reddetti. Bunun yerine Gargantua alıntı yaparak iyi bir tüylü kaz yavrusu gibi bir popo silme olmadığına karar verdi. Keşişler ve misyonerler Budizmi Çin ve Japonya'ya getirdiklerinde sulakayı da yanlarında getirdiler. Enstrüman genellikle bambu veya başka bir ağaçtan kesilir ve spatula veya kepçeyi andırırdı. Uçlar kumaşla sarılırdı ve dışkıyı kazımak için kullanılırdı. Çubuklar ucuz oldukları ve yıkanıp tekrar kullanılabildikleri için popülerdi. Arkeologlar 1992'de Dunhuang'daki tuvaletlerde 2000 yıllık çubuklar buldu. Bu, İpek Yolu'nun doğu ucundaki bir Han Hanedanı askeri üssü ve röle istasyonuydu. Bez'de bulunan korunmuş dışkı izlerinde parazitik kamçı solucanı, tenya, kıl kurdu ve Çin karaciğer kelebeği kalıntıları bulundu. Sadece herhangi bir eski dışkı değil. Tudor döneminde Kraliyet Mahkemesi parlamentodan daha önemli bir politik arena idi ve biri olmak isteyen herkesin bir milletvekili yerine bir saray mensubu olması gerekiyordu. Majestelerinin en yakın saray mensuplarından biri olağanüstü güç ve zenginliğe erişebilirdi. Kitabında Henry, Virtuous Prince, Tudor tarihçisi David Starkey alıntı yaparak 1493'te Henry VII'nin gelenekten ayrıldığını ve kraliyet hanesine yeni bir bölüm kurduğunu açıkladı. Tarihsel olarak bunlardan iki tanesi vardı. Lord Steward'ın bölümü yiyecek ve içecek sağlardı ve Lord Chamberlain'ın bölümü hem törenle hem de kralın kişisel hizmetiyle ilgilenirdi. Henry bunlara üçüncü bir bölüm ekledi: gizli veya özel oda. Bu, kralın beden hizmetinden sorumluluğu devraldı. Adının belirttiği gibi bu, kralın kamusal ve özel yaşamı arasında çok daha katı bir ayrımı uygulamak için de kullanıldı. Tabure bekçisi olarak kimse krala bu kadar yakın veya samimi olamazdı. Çünkü o, monarşın komodini ve yakın taburesinden sorumluydu, kral kendini rahatlattığında ona yardım ederdi. Başlangıçta görev kralın tuvaletini yapmadan önce giysilerini çıkarmasına yardım etmekti, fakat muhtemelen kralın arka tarafını silip yıkaması anlamına geliyordu. Kral ve takımı sık sık saraydan saraya seyahat eder ve daha zengin konularının evlerini ziyaret etmek için çok zaman harcarlar. Bu yüzden standın veya sandalyenin kendisinin gözetimine yönelik düzenlemelerin yapılması gerekiyordu. Perdelerin asılabileceği ve bir su kasesi ve havlular gibi yıkama gereçlerinin sağlanabileceği uygun bir özel oda bulunmalıydı. Bu genellikle özel odasındaki beyefendilerin yakınında olan kralın yatak odasına yakındı.
Bir monarşiyi soyup giydirmek de kolay bir iş değildi. Özellikle kışın kıyafetler kalın ve ağır ve genellikle karmaşık bağlantıları vardı. Henry VII tarafından bu en samimi rol için seçilen kişi tamamen güvendiği, rahat hissettiği ve içini dökebileceği biri olmalıydı. Şövalye dedesi Hugh Denis adlı bir adamı seçti. Denis iyi bir evlilik yaparak Henry Tudor'un hem abdestinde yardımcısı hem de kralın hazinedarı oldu. Starkey'e göre alıntı gizli odanın kurulmasından bu yana bu damadın önemini ve portföyünü büyük ölçüde genişletti. Denis ise yeni departmanın başına geçti. Krala erişimi denetledi ve günlük ihtiyaçlarından sorumlu oldu. Denis, kralın kişisel hazinecisi oldu. Daha sonra özel cüzdan olarak bilinen bir hesabı yönetti. Tudor'un oğlu 8. Henry tahta çıktığında baş temizleyici görevini büyük dostu Sir William Compton'a verdi. Asla geride kalmayan, ayrıca saat 8'de kralı kaldıran, ona giyinmesine yardımcı olan ve gece yatağına geri yatıran 6 beden sorgucusu vardı. Yemek yemesi için de ona yardım ettiler. Mary ve Elizabeth'in iktidara gelmesiyle ofis gereksiz oldu. Muhtemelen ahırın son bakıcısı, kardeşleri Edward VI'ye hizmet eden Michael Stanhope idi. Stanhope, Edward'ın ölümünden önce suç işlemekten asıldı. Stuartlar altında pozisyon, monarşiyi tuvalet yapmaktan daha çok giydiren ahırın bakıcısına uyarlandı. Çağın büyük gerekliliği. Çoğu orta çağ insanı tuvalet kapları kullanırdı ve muhtemelen arka kısmındaki kalıntıları çıkarmak için bir avuç saman veya yosma yeterince mutlu olurdu. 18. yüzyıla kadar Lord Chesterfield'in arkadaşı gibi okuma ve silme amacıyla kitap taşıyabilen bazıları vardı. 1747'de bir tanıdığının alıntı yaptığı Horace'ın yaygın bir baskısını satın aldığını, yavaş yavaş birkaç sayfasını yırttığını, onları gerekli yere götürdüğünü, önce onları okuduğunu ve sonra onları Cloacina'ya bir kurban olarak gönderdiğini açıklayan bir mektup yazdı. Cloacina, Roma'daki en büyük kanalizasyon drenajının üzerindeki tanrıçadır. Görünüşe göre onunla birlikte bir tapınağı olan bir kültü bile mevcuttu. Kim bilebilir ki? Ticari olarak modern tuvalet kağıdı, Joseph Gaiety'nin New York'ta su dolabı için ilaçlı bir kağıt pazarladığı 1857 yılına kadar mevcut olmadı. Bir lüks değil, bir ihtiyaç olarak reklamı yapıldı ve Gaiety, basılı kağıdın vücudun hassas kısımlarını zehirleyebilecek birçok kimyasal içerdiğini iddia etti.
Tuvalet kağıdına dair İngiliz patenti 1880'de çıktı. Ancak yumuşak versiyonu 1936'ya kadar geliştirilmedi. 20. Yüzyıl boyunca İngiltere'de birçok insan dış tuvalette bir kancadan sarkıttıkları gazete karelerini silmek için kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'de kurutulmuş mısır koçanları 17 yüzyılda popülerdi. Daha sonra gazeteler ve dergiler de kullanılmaya başlandı. 1792'den beri sürekli yayınlanan Çiftçinin Almanakı dış tuvalette asılmak için popülerdi. Şirket asmayı kolaylaştırmak için kitabın köşesine önceden delik açmaya başladı. İnsanlar bugün temiz bir popoya sahip olmanın ne kadar şanslı olduklarını bilmiyorlar. İç mekan tesisatımız, tuvaletler ve bideler mevcut. Silme işlemini sevenler için cilalama malzemesi seçimi çok geniş. Islak mendiller, yastıklı, yorganlı, kokulu ve losyonlu tuvalet kağıtları mevcut. Hindistan cevizi yağı, aloe vera veya vanilya özlü rulolar. Ahududu, ravent ya da şeker erikli tuvalet kağıtları bile var. Sonunda makat hijyeninin zirvesine ulaştığımızı söyleyebiliriz. Orta Çağ Deliliği bölümünü izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bunu tuvalette izliyorsanız lütfen ellerinizi yıkayın. Cidden sana bakıyorum Alex. Videoyu beğendiyseniz abone olun. Abone, her cuma yeni video yayınlıyoruz. O zamana dek herkese harika bir hafta diliyorum. Şerefe!